Jose Mourinho imzayı attı ya, Fenerbahçe'de adeta bir transfer seferberliği başladı. Portekizli Kurt Hoca'nın gelişiyle birlikte taraftarın beklentisi arşa çıktı. Yönetim de bu beklentiyi karşılamak için kolları sıvamış durumda. İlk hedef ise belli. Granit gibi bir savunma hattı. Bu doğrultuda en sıcak gelişmelerden biri geçtiğimiz sezon P S G'den kiralık gelip formayı kapan Milan Skriniar cephesinde yaşanıyor. Performansıyla alkış toplayan Slovak stoperin bonservisini almak için Fenerbahçe kesenin ağzını açmış. P S G ile pazarlıklar kıran kırana sürüyormuş. Fransızlar yirmi milyon eurodan kapıyı açsa da Sarı lacivertliler bu rakamı on beş milyon euroya indirmek için bastırıyor. Skriniar'ın da gönlü Fenerbahçe'de kalmaktan yana gibi duruyor, zira Suudi Arabistan, İtalya ve İngiltere'den gelen tekliflere rağmen İstanbul'da mutlu olduğu konuşuluyor. Savunmadaki bir diğer heyecan verici gelişme ise milli gururumuz Merih Demiral ile ilgili. Al Ahly'de forma giyen tecrübeli stoper için Fenerbahçe yönetiminin girişimleri hız kazanmış. Kulislerde konuşulanlara göre Fenerbahçe bu transferi bonservis bedeli ödemeden bitirmenin yollarını arıyormuş. Düşünsenize, hem yerli hem de bu kalibrede bir ismi kadroya katmak müthiş olmaz mı? Bitmedi. Suudi Arabistan'dan Avrupa'ya dönmek isteyen bir başka yıldız stoper Al Nassr forması giyen Aymeric Laporte de Fenerbahçe'nin radarında. İspanyol oyuncu için de nabız yoklandığı ve kısa sürede somut adımlar atılabileceği söyleniyor. Genç ve potansiyelli bir isim arayışında ise gözler Arjantin'e çevrilmiş durumda. Vélez Sarsfield'in yirmi bir yaşındaki stoperi Valentin Gomez Fenerbahçe'nin listesindeki önemli genç yeteneklerden biri. Transfermarkt değeri on milyon euro olan Gomez geleceğe yatırım olarak düşünülüyor. Ve tabii ki eski dost gönüllerin stoperi Kim Min-jae. Bayern Münih'teki durumu yakından takip edilen Güney Koreli yıldız için Fenerbahçe'de pusuda bekliyor. Her ne kadar Al Nassr transferde bir adım önde gibi görünse de eğer anlaşma sağlanamazsa Fenerbahçe'nin hemen devreye girmesi bekleniyor. Bu transferde ezeli rakip Galatasaray'ın da devrede olduğunu unutmamak gerek. Orta saha ve hücumda neler oluyor? Yıldızlar gündemde. Savunma bu kadar hareketliyken orta saha ve hücum hattı da boş durmuyor elbette. Orta alana lider bir isim aranırken Bayer Leverkusen ile harika bir sezon geçiren Granit Xhaka ismi ön plana çıkıyor. Hatta Antalyaspor Teknik Direktörü ve eski Fenerbahçeli Emre Belözoğlu'nun Xhaka'ya Fenerbahçe'ye git tavsiyesinde bulunduğu ve oyuncunun aklını çeldiği bile iddia ediliyor. Ancak bu transferde de Galatasaray ciddi bir rakip ve Leverkusen'in oyuncusunu bırakmaya pek niyeti yok gibi. Forvet hattında ise Leroy Sané'nin Galatasaray'a imza atmasının ardından Fenerbahçe'nin rotayı başka yıldızlara çevirdiği konuşuluyor. Lille ile sözleşmesi sona eren ve bonservisi elinde olan Kanadalı golcü Jonathan David listenin en tepesindeki isimlerden. David'in yıllık dokuz milyon euro ücret ve on beş milyon euro imza parası gibi yüksek talepleri olsa da Fenerbahçe'nin üç yıllık sözleşme ve imza parasını taksitlerle ödeme teklifiyle bu işi bitirmeye çalıştığı belirtiliyor. Eğer David transferinde pürüz çıkarsa Al Hilal'den Aleksandar Mitrovic ismi gündeme gelebilir. Sırp golcünün Avrupa'ya dönmeye sıcak baktığı ve Milan'ın da kendisiyle ilgilendiği biliniyor. Bu arada Tottenham'ın yıldızı Heung-min Son ile ilgili de ilginç söylentiler var. Oyuncunun Ocak ayında sözleşme uzatmasına rağmen takımdan ayrılma kararı aldığı ve bunu kulübüne bildirdiği ifade ediliyor.
Son kariyerine Avrupa'da devam etmek istese de Al Hilal'den gelebilecek astronomik bir maaş teklifinin bu kararını etkileyebileceği de gelen bilgiler arasında. Gidenler, kalanlar ve diğer fısıltılar takımdan ayrılması gündemde olan isimler de var. Sevilla'dan yeni transfer edilen Youssef En-Nesyri'nin Suudi Arabistan ekiplerinin radarında olduğu ve otuz beş milyon euro civarında bir teklif gelmesi halinde satılabileceği konuşuluyor. Los Angeles F C'nin satın alma opsiyonunu kullanmadığı Cengiz Ünder ise takıma geri dönüyor. Sol bek Jayden Oosterwolde'ye İtalya'dan Bologna ve İspanya'dan Celta Vigo'nun talip olduğu, Bright Osayi Samuel için ise Beşiktaş'ın devrede olduğu ancak oyuncunun istediği iki buçuk milyon euroluk maaşı Beşiktaş'ın karşılayamayacağı belirtiliyor. Leroy Sané'nin Galatasaray'a transferi Fenerbahçe taraftarını biraz üzmüş olsa da kulüpten gelen bu transfer haberleri heyecanı yeniden artırmış durumda. Anlaşılan o ki Mourinho yönetimindeki Fenerbahçe yeni sezona bomba gibi bir kadroyla girmek için tüm imkanlarını seferber etmiş. Bakalım bu hareketli transfer döneminin sonunda sarı lacivertli forma hangi yıldızlarla buluşacak? Heyecanla bekliyoruz.